Beyefendiciğim, müjdeler olsun, iki bin yirmi altıda ekonomimiz düzeliyor.
Ekonomi çok düzgün kardeşim ha. Al oradan iki yüz lira para verdim. Aldığımız fasulye barbunya. Başka bir şey değil.
Yo yo şimdi kötü de iki bin yirmi altıda düzelecekmiş.
Düzelmez abim, düzelmez.
Ha?
Rusçu da sormuşlar. Kana kırmızı rengi ne veriyor diye. Üç kişi bilememiş. Türkiye sormuşlar, kimi demiş vişne, kimi demiş domates. Üç kişi bilmiş kardeşim. Bu millet cahil, ben de dahil yani.
Bu millet cahil, kana kırmızı renginin neyin verdiğini bile bilmiyorum diyor, bilmiyorlar diyorsun. Ekonomi ne olacak? Ama şey iki bin yirmi altı Mehmet Şimşek açıkladı, düzelecekmiş.
Ekonomi yirmi bir senedir niye düzelmemiş?
iki bin yirmi altı gelmediğinden.
Sen inanıyor musun?
Keramet iki bin yirmi altıda.
Sen inanıyor musun?
Ne yapalım, fakirin ekmeği umut.
Kardeşim biz dün üzüldüğümüzde bugün bir olay olur seviniveririz biz. Biz balık hafızalı insanlarız. Harp var dedim, Allah Allah herkes koçar ama kendi hakkımızı savunamayacak kadar aciz insanlarız biz. Hadi üç kişi bir burada konuşuverelim, dört tane polis gelir, millet çil yavrusu gibi dağılır. Biz buyuz, kendi hakkımızı arayamıyoruz. Ya ben yirmi iki senedir buraya vergi veriyorum. Emekli olamıyorum ben, elli altı yaşındayım. Nerede arayacağız hakkımızı?
Ama diyorsun ki elin mültecisi geliyor. Ah kral kebap.
E benden alıyor, onu veriyor. Dört tane bandrol, üç tane kamyon var, kırk milyar girdi bana.
M T V?
Tanıştım M T V kırk milyar, üç tane kamyon. Evin önünde yatıyor kamyonlar, isterseniz gidelim. Çalıştırmıyorum, bize sigorta yok. Çalıştırmıyorum, arabalar evin önünde yatıyor. kırk milyar hemen buraya yine kondu. Mecbursun ödemeye. Yarın haciz çıkarır, bilmem ne çıkarır.
Biz yine ölmez sağ kalırsak iki bin yirmi altıda bir karşılaşalım da.
Fark etmez abi. Yeğenim git Yaylakent'te oturuyorum ben. Üç tane kamyon orada kapalı, çalışmıyor. kırk milyar girdi. Çalışmayan arabaya.
Allah yardımcımız olsun.
Allah hangi birimiz yardım edecek kardeşim? İşini gücünü bırakıp da komple bunlar nerede yardım edecek bu kadar insan Allah ya? Allah yardım etsin. Neyin yardım edecek Allah? Gel seni fasulye mi almayacak buradan yüz lira kilosu? Allah'ı suçlamayın. Görüşürüz.